TurkishGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl yapılır bölümün ikinci videosuyla karşınızda, üçüncü bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Zincir zırh yapacağız. Bu komutla alınıyor arkadaşlar zincir zırh. Give yazıyoruz. Kendi adımızı yazalım şuraya. Ben kendi adımı yazdım. 51 yazıyoruz. Kaç tane istiyorsak 64 tane yazabiliriz. Gördüğünüz gibi bize 64 tane verdi. Ateş bu. Şimdi şunu şöyle yaparak, yani bot böyle yapılıyor zaten. Bilmiyorsanız da göstereyim hemen şöyle. Şöyle şey zırh. Şöyle dur bir dakika. Şöyle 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 yapılıyor. Bir de böyle kask yapılıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zincir botlar böyle yapılıyor. Zincir bot, zincir kask. Yani demirden yaptığınız aynısı, sadece komutla alınabiliyor ateş. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.